Dedim yani tırlar hazır da orada. Anlaşılmaz değil mi?
Danaları girmiş bostana.
Fasulyelerimi daha önceki videoda görmüştünüz. Olmadı, oldu. Biraz oley. Huhu, daha geliyor.
Şimdi ektim bir tane. Hasat ettim bin tane.
Bin tane. Sincan bebesi oturuşuyla videomuza başlarken.
Cebeci bebesi nesin canı kızım?
<laughs>
<laughs>
Sincanlar böyle. <laughs> Ankara'nın bebeleriyiz biz.
Demirli bahçe.
Ee.
Evet, e, ilk ilk salatalık hasadımı yapıyorum. Allah'ım, hasat dediğim yani tırlar hazır da orada. Biz size şimdi bir numune şey yapacağız.
<laughs>
Şimdi herkes bir tane koparıp <laughs> yiyecek. Hadi Serhat abi bak, salatalıklarımıza gelsin.
Hadi bismillah, nasip benden olsun.
Al şey. Bak bak Allah'ım, tombik tombik. Of, çıt sesi geldi.
Aynen. Az, az bir şey şu çamurunu alalım.
Hmm. Çamurunu al, evet. O yerden sıçrıyor.
Şimdi sen bu kadar emek verdin Sedacığım. İlk ısırığı senin atmanı istiyorum.
Hı hı. Gerçekten mi?
Ha?
Ay. <laughs> Hepsini attı bir de ya.
Bunlar lokmalık.
<laughs> Bari kütürt demesin.
Lokmalık paketletip bir şey yapacağız.
Neyse şu da var. Bak bir tane burada, gel gel.
Gel kendin kovat.
Bir tane de ben koparayım.
Ama lezzeti de çok değişik bir şey ya.
Ama bak bak burada kocaman var. Gördünüz mü? Abav. Hadi bismillah.
Çok değişik bir tadı var abi, öyle bir şey yok ya.
Kopardım. Anam çiçeği burnunda diye işte buna deniliyor.
Vallahi de.
Bunun pek şeyi de yok. Bunu direkt yiyebiliriz. Alttakiler daha çamurlu. Hepsini bir toplayıp şöyle avucumda göstersem mi ya? Dur bak öyle yapayım, gel. Bak bak. Sen koparmak ister misin abi?
Yine çık oradan.
Gerçi bir şey yok. Aha.
Hı.
Başka?
Dur.
Bak orada var bir tane. Onu da koparayım mı? O da güzel.
Kopart kopart sofrada yesin abinler.
Olmuş bence. Çok şey değil.
Bak bu tarafta da vardı.
Bak bak. Anam anam.
Hadi, hadi Allah bereketini arttırsın.
Anam.
Allah bol bol yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah. İnşallah. Dur şimdi yiyeceğim.
Sen bana salatalık yedirirsen, benimki olana kadar sen bana salatalık yedirirsen ben de sana pul biber yediririm.
Bak şu ileride var bir tane. Hı. Tabii. Tamam.
Tatlısı da var, acısı da var.
Tabii ki.
<laughs>
Dur daha tadına bakmadım. Çok heyecanlıyım. Dur. Onu şey yapmadan tadına bakasım geldi. Ben öyle hepsini birden atamam ağzıma da.
Ana! Misafirlere kalmadı salatalık.
Hmm.
<laughs>
He, biz ne yiyeceğiz Seda Hanım?
<laughs> Var daha seradakiler de oldu.
Kütür kütür götürüyor.
Bu iş böyle enişte.
Daha olur baba, yarın öbür şey bir aya kadar bir
Hmm.
Yanaştın yedin yedin yemedin yok.
yerler olur şey yapma. Evet. Yedin yedin yemedin al kalmıyor ki.
Aynı aç kalırsın var. Oo maşallah maşallah. Bir sürü var abi.
Ay, tatlı bu ya. Vallahi tatlı. Hmm.
Şurada var. Seranın içindekini de alalım. Bak bak ablacı ablacı aman aman aman. Hı hı. Hı hı. Hı. Hani başka var mı? O da minnoş daha olacak sırasını bekliyor.
Bir tane daha vardı. Şu ortada bir aldın mı sen onu?
Aldım galiba.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim Serdar. En güzel Sedacığım, en lezzetlisi bu.
Heh. Vallahi.
Tavsiye ederim.
Tamam.
Yani kıyamıyorsun ama ağız, elinden çıkıp da ağzına girdiği zaman unutuyorsun.
Yiyelim. Evet. Daha daha körpecik körpecik. Evet burada. İşte burada yaprağın altında bir şey yatıyor. Baksana kocaman olmuş bu. Artık bunu dün koparacaktım. Seni bekledim. Ay koparamıyorum tek elimle. Hı. Anam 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 çok güzel ya. Başka var mı? Bak bakayım. Efendim şeker. Çık buradan. Burada başka yok. Kocaman ya. Bunlar demek ki böyle dombik dombikmiş.
Ne oluyor lan burada?
Evet şimdi sarımsak hasatı yapacağız. İlk defa, ay sinekler geliyor. İlk defa sarımsak hasat edeceğim. Böyle baş verip hasat edeceğimi hiç tahmin etmiyordum gerçekten de. Başladın mı?
Hı hı.
Şeylere zarar vermeden. Şurada da mı var ya? Evet sanki. Aa evet. Evet sabırsız kocam belle girişmeye karar verdi ama belki de doğru bir karardı bu.
Şöyle yapacağım. Sabırsız değil, doğru yöntemli.
Yoksa iğneyle kuyu kazmaya benzeyecekti benim yaptığım.
Bak. Bak görüyor musun?
Evet işte.
Ya ben yıllardır sarımsak eker bir şey, şey yaparım ya.
<laughs> Ya şuna bak ya. Toprağın bize sunduğu cömertliğe bak. Üstelik yani çok da güzel bir toprak değil bu. İnşallah güzelleştireceğim ben bu toprağı. Oley. Huhu, daha geliyor. Bir tane diş ekiyorsun, sana bir başa dönüşüyor. Muhteşem bir şey ya.
Bahçeye ektim bir tane, hasat ettim bin tane.
Bin tane. Ay ay yerim ben, yünlere bak ya. Yerim tabii. Sen, sarımsak en sevdiğimiz şey ailecek.
Evet. Çok sağlıklı, doğal antibiyotik.
Şu ne? Şurada da bir şey var. Ne bu? Taş mı?
Yok, o başka bir şeyin kökü ama ne?
Bilmiyorum ki. Göremiyorum şu an ne çektiğimi de. Ay bayağı da güneş kavrulduk.
Ay çok güzel. İşte bu. Dur tam, tüm şeyi tamamını şurayı biz hasat edelim. Ondan sonra size tüm şeyi çekeyim ben. Hı. Herkül de oraya topunu koymuş at diye. Orada yok herhalde. Ha var var bir tane.
Ha.
Evet. Ya harika ya.
Nasıl yokmuş? Nasıl yokmuş?
Şuna bak. Şuraya koyayım. Hı. Daha geliyor. Daha geliyor. Huhu. Sadece bir metrekare topraktan çıkan sarımsak. Kaç kilo acaba bu? Kaç diş sarımsak çıktı? Bakar mısınız? Daha burada bir sürü. Bunları asmamız lazım. Kurutmamız lazım. Maşallah ya. Allah bin bereket versin.
İnşallah.
Şu bir metrekareden bu çıkıyorsa, yoksa biz bu işi mi yapsak? Vallahi <laughs> sarımsak üretip satalım. Ay çok güzel ya. Tam da sarımsağımız bitmişti. Yağdı. Allah'ımın bereketine binlerce şükür. Doğanın bonkörlüğü bu işte. Şu topraktan çıkan şeye bakın. Yani gerçekten harika bir şey. Çok güzel bir duygu. Cidden çok mutluyum şu an. Şimdi bunları öbek öbek yapalım, asalım. Doğaya, Allah'a teşekkür ediyorum.
Her zamanki gibi bu sefer de güldürdü.
Güldürdü. Sizin de ürünleriniz çok bereketli olsun eğer ekip biçiyorsanız bizim gibi. Evet, gün geçmiyordu ki ot öğütmeyelim.
Evet.
Babam bu makineyi iyi ki yapmış vallahi. Benim için yapmış adeta.
Vallahi senin için yapmışım değil mi?
Canım benim, evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Baba öğütücüsü.
<laughs> Oo, bu sefer büyük şey
Hadi bakalım.
Hmm.
yapmışsınız. Hadi başlayalım. Woo! <laughs> Kalktı.
Çarptı geldi.
Oo.
Ana daha yeni yıkandı. O neydi? Günah çarptın karaya vurdu mu?
<laughs>
He diyeceğim.
İşte bu.
Hadi o neydi kız?
Ağzı kapalı mı yaptınız? Yok.
Tabii.
Tabii tabii ağzı kapalı.
Nasıl ağzı kapalıyken bunun içine doldu?
Altta aralık boşluğu var onun.
Altta yeri var.
He.
Ya biz son ot bükücüyüz ya.
Onu düşündük.
Son ot bükücü. Harika oldu valla.
Bak.
Harika bir malç toprağım için.
Şunu açsaydın ey de aşağıya şunları dökün.
Resmen malça bağladık.
Neye?
Malça.
Çevir şimdi sıyırtır orada.
<laughs> Maske şart. Maske, mesafe.
Hijyen.
Çok güzel oldu. Ama uzun sürüyor biraz. Belki böyle de sersem olur da ne bileyim, böyle yaptık işte. Daha çabuk çürümesi için yüzey alanını genişlettirdim.
Böyle ne oldu? İçinde mısırlar falan var. Hepsi birbirine giriyor.
He, aynen.
Daha vitaminli oluyor.
Bu mısır kabuklarını Sultan teyze atacaktı. Ben aldım. Dedim ki, hatta atmayacaktı, yakacaktı. Dedim ki sen bunları ver, ben bunları
Gene de bizi de yakma.
Şöyle bir yere dökelim bunu.
malç yaparım, çok güzel. Bunlar toprak olacak.
Onu buraya getir.
Arkadaşlar siz de böyle yapın. Organik atıkları toprağınıza <coughs> gömerek yeni toprak oluşturun. Kalın bir malç tabakası yapın toprağınızda. Benim daha yok, olacak ama. Bundan sonra tek hedefim malç yaparak
Dur oğlum dur.
Herkes bir yere gitmiyoruz. Gel oğlum gel.
hem fay-, hem faydalı toprak oluşturmak hem de yabani otları azaltmak.
Büyüttün, şey mi yapacaksın?
Şimdi karar veremiyoruz. Ben mi yapayım, Gürhan çeksin.
Hayır ben.
Gürhan mı yapacak, ben mi çekeyim?
Hayır ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ben yapacağım dedi. Şu hemen buradan başlıyoruz. Burası e, organik madde, organik madde olarak zayıf.
Burası bizim bahçemiz.
Daha önce hiç e, ne gübre görmüş ne malç görmüş bir yer.
Yavaş.
Yavaş dedi, buradan bir şey geldi.
Yavaş görmemiş. Niye görmemiş? Ben elli kere hepsine şey yaptım. Serptim ama yağmur aldı, yağdı, sel gitti, ne bileyim aşağı attı. Onlara bir şey
Hmm.
Yan yattı, çamura battı.
diyemem ama attım ben.
Çamura battı. Böyle kalın, daha da kalın malçla kaplayacağız hepsinin dibini.
Seda.
Şimdi böyle bunların dibini olabildiğince bütün her yeri kalın malçla kaplayacağız. Bu mısır kabuğu, tekrar söylüyorum, gösteriyorum.
Koçan
Bakın mesela çekirdek kabuklarını da attım.
Mısır koçan yaprağı.
Bu da örnek olsun. İnanın o kadar kısa bir sürede yok oluyor ki. İnanamayacaksınız. Şu otlar zaman içerisinde, şunlar yabani otlar iki üç yıl içerisinde kendiliğinden çıkmamaya başlayacak. Ve aynı zamanda bunlar çürüyüp tınlı, humuslu bir toprağa dönüşecek. Bunun için bir iki yıla ihtiyacımız var. bir iki yıl boyunca buralara kalın malç tabakasını ısrarla sermeye devam edeceğiz. Bu hem toprağın nemini de saklıyor. Aynı zamanda malç koyduğumuzda gerçekten toprak daha zor kuruyor. Çıplak olan yerlere göre.
Hayır, Ankara'ya diyorum.
Hı. Süper ya. Şimdi bu şeylerin dışında ben bezelyelerimi, fasulyelerimi daha önceki videoda görmüştünüz. Bakla mesela, özellikle baklagilleri böyle gövdelerini öğütüp ya da öğütme şansınız yoksa öğütmeden de dibine serin, toprağa gömün. Acayip derecede azot kaynağı sağlıyor.
Bu arada çok güzel göründü. Şunu da kurtarayım. <laughs> Görüntüye önem veriyorum ama önemli olan sağlıklı toprak, sağlıklı bitkiler. Bu konuda bana destek olduğun için aşkım teşekkür ediyorum sana da.
Bu konuda rica ediyorum abi.
<laughs> Şunu çekeyim. Bu arada bu çiçeği de saks-, şeye, toprağa dikmeye karar verdim. Bu daha önce bahsetmiştim size. Kadife çiçeği. Domatesin kardeşi. Kardeş bitkisi. İyice dibinde yer kalmasın da. Şöyle ben ayarlayayım onu. Yani güneş görmezse otlar daha zor çıkar diye şöyle diplerine diplerine koyalım. Tabii bu yeterince kalın değil aslında. Daha kalın olması lazım. Ama o kadar çok malçımız yok. Oldukça oldukça koyacağız. Hadi aç ağzını. Açmıyor ki. Anne gagasını nasıl taklit edebiliriz ya? Evet, dün Serhat abi bana bir serçe yavrusu verdi. Tam böyle evin önünden geçiyorduk. Onların bahçesine düşmüş. Dedi ki böyle minicik bir şey. Şimdi göstereceğim. Ben buna bakamam dedi. Sen bak dedi. Şöyle göstereyim. Bunun içinde. Siz de böyle yapmalısınız serçe yavrusu bulduğunuzda. Ben de bunu YouTube'da profesyonel kuş bakıcılarından öğrendim. Böyle yuvayı taklit eden bir şey yaptım. Pamuk veya bir yumuşak kumaş koyup içine. Baksanıza şöyle elimle orantıladığınızda bayağı küçük bir kuş olduğunu görebilirsiniz. Şimdi büyük ihtimalle kaka yapacak. İkinci, üçüncü kakasını yaptı. Bayağı bir şey oldu. Ayağının üzerinde durabiliyor artık. Çok e, dirildi. Dün akşam geldi. Geldiğinde hiçbir şey yediremedim. Şimdi e, bu sabah altıda kalktım. Kedi maması yediriyorum bu arada ıslatıp.
Kedimiz de oradan bakıyor tabii Herkül'le.
Evet. Aç bakayım ağzını. Hiç ağzını açmadı. Hala da açmıyor. Aç.
Sanırım o dışarıdakiler alarm şey yapıyor diye.
Ağzını açmadığı için. Ha, o alarm sesi mi acaba?
Bence öyle.
Dur bakayım. Şöyle yapıyorum ben. Ee, tek elim, tek cımbızla ya da işte e, şeyle ağzını açmaya çalışıp bir taraftan neler denedim ağzını açsın diye. Aç. Çeviriyor kafasını ya.
Aç ağzını hadi. Aç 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 aç. Ay açamadı. Dur. Şununla açayım. Şununla vereyim.
İnatçı.
Çok böyle zorlanıyorum ya her seferinde. İşte böyle ama şey böylece verdiğim oldu.
O çok büyük değil mi hayatım ya?
Ama elimle açacağım, tırnağımla. Hı. Evet. Verdim sonunda. Yarısını verdim daha.
Afiyet olsun.
Şimdi bu yarısını da yiyeceksin kuşçuk.
Tamam, bence aç değil, yeter.
Aha, şeker de orada.
<laughs>
Ben açım, ben yerim diyor. Aç. Bunu da yiyeceksin. Heh, evet. Hı. Evet, onu da yedirdim. Tamam. Annesi daha iyi bilir aç olup olmadığını, ben bilirim.
Peki.
<laughs> Evet, şu anda o yemek bitti.
O yemeğin hepsi bitecek.
Her öğünde bir tane şey yediriyorum. Bir mama tanesi kadar yediriyorum.
Peki her öğünümüz ne, ne kadar zamanda bir?
Ya ben yarım saatte bir yediriyordum. Ondan sonra ama sanki biraz sıkış, sıkmış gibi geldi. kırk beş dakika bir saat arasında yedirmeye başladım şimdi.
Bir dakika dur, sen elini sabit tutar mısın?
Aa, pardon. <laughs> Evet, yakalayamadık. Aferin ama yuvaya değil şeye yapman gerekiyordu.
Evet, bokunu yakalayamadık ama
Yaptı. Yani şey gibi böyle çocuklu anneler, aa yaşasın çocuğum kaka yaptı diye sevinir ya, ben de öyle yapıyorum. Bakın kakası da gayet sağlıklı.
çok sağlıklı bir bok.
Artık <laughs> şey yapıyor bak, yere koyunca fıtı fıtı geziniyor. Ne? Gezinsene bak, beni utandırma. <laughs> Bak şimdi bak, tip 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 zıplayacak. Ne? Bidi bidi. Çok küçüksün sen ya. Şeyde YouTube'da izlediğim serçeler daha büyük, bayağı büyük. Bu ciddi küçüklükte. Neyse olacak. Değil mi bebeğim, büyüyeceksin sen de. Minnoş minnoş olacaksın.
Evet.
Hadi. Hadi yuvamıza gidelim artık, tamam. Minik serçecik.
Tamam.
Oy küçücük ya, küçücük. Hadi git. Hı, şeyi de kapatalım. Hı. Tamam. Sonra da saralım böyle üşümesin diye. Tamam.
Hem üşümesin hem şeker.
Şeker yemesin. Hı. Bohça yaptık. Tamam.
Bostana, danaları girmiş bostana, kılları da ağzıma giriyor.
Anası da girmiş bostana. Diyor babasının ağzına hayır.
Ee, ee, ee. Benim kara kız hanım benim. Ee, ee.
Hoş
Kalk kızım gel, onlar öpüşmüyorlar, gel biz öpüşelim hoş.
<laughs>
Bir el sallar mısın hayatım enişte? El sallar mısın? Bay bay. Bay bay.
Evet, şu anda Venüs sinek kapanı çiçeğimi görüyorsunuz. Şu gördükleriniz kapan, sinek kapanı ve böyle çiçeği var. Size bu videoyu çekmek için çiçeğinin açmasını bekledim. Tabii benim telefonum yine odaklamıyor çiçeği. Her neyse, böyle beyaz çiçek açıyor. Neden bu kadar uzun bir sapla çiçek açıyor derseniz, gelen arılar bu kapanlara yakalanmasın diye, arada bayağı bir kot farkı olsun diye çiçeğini böyle uzun bir sapın ucuna yapıyor. Arılara zarar vermemek ama sinekleri yakalamak istiyor. Kendini, çiçeğini dölletip tohum almak istiyor yani. Bu sinek kapanın içinde e, şu an görebiliyor musunuz? Şöyle minicik üç, üçer adet kıl gibi bir e, tüyler var. O üç tüye birden dokunduğunda sinek kapanıyor. Bunun içinde belli bir zamanlayıcısı varmış galiba. <laughs> Ben bunu şimdi şu kıllara dokunuyorum. Şuraya dokunduğumda kapanmıyor. Hem kameraya bakıp hem yapmak zor oluyor. Olmadı, oldu. Biraz daha yavaş kapandı bu sefer. Bu Venüs sinek kapanı bu arada şeyle, çok fakir topraklarda büyüyor. Sinek, yakaladığı sineklerden azot sağlıyor. Sinek, işte böcek, her neyse. Azotunu alıp geri açıyor. Kalan posasını geri tükürüyor. Toprağı fakir, suyu da fakir. Yani minerallerce zengin olmayan. Yani buna gübre falan koymamamız gerekiyor. Mineralce zayıf, sadece mesela yağmur suyu gibi e, distile edilmiş, damıtılmış sularla sulamamız gerekiyor. Bu da ek bilgi. Çok su sever ve çok güneş sever. Kurumuş. Ben şöyle dibine bir parmak su koyuyorum her gün. Şimdi suyunu koyayım. Evdeki su arıtma cihazınız varsa o suyu da kullanabilirsiniz. Şurada bir şu <laughs> hariç e, kaktüs köşesi yaptım da çok şahane oldu. Şu bez de çok şık durdu burada tabii. Bir de bu fairy şişesi en şık ögesi buranın. İşte böyle. Ee, size üzücü bir haber vermek istiyorum. Ee, o küçük minik serçe öldü maalesef. Bu sabah kalktığımda ölü olduğunu gördüm. Çok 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 üzüldüm. Bayağı acemi bir anne olarak, serçe annesi olarak onu besleyemedim. Yani tamamen benim suçum. Daha sık beslemek gerekiyor. Yarım saatte bir veriyordum ama e, akşam yatmadan önce de vermek gerekiyordu. Yani en son altıda beslemiştim. Ertesi gün sabah altıya kadar dayanamadı. Yani on iki saatte öldü. Gece yemiyorlarmış aslında ama Çünkü çok iyi gidiyordu yani, toparlanmıştı, güçlenmişti. Parmağımı ısırmaya başlamıştı falan. E, kakası da düzgündü, güzeldi. Her saat başı kaka yapıyordu falan. Ama maalesef yani bu beni umutlandırmıştı ve mu- mutlu etmişti. Yani büyüyecek, uçuracağım diye heveslenmiştim. Hani onu doğaya salacağım diye ama maalesef öldü. E, serçe, yavru serçe bakımı serüvenimiz bir gün sürdü sadece. Çok üzgünüm. Umarım bir daha böyle bir şeyle karşılaşmam. Çünkü her canlının kendi doğasına yakıştığını, doğasında büyümesi gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir zaman biz o, o kadar iyi taklit edemiyoruz. Annesinin yerinde olamam yani, o kadar iyi bakamam. Hiçbirimiz öyle. O yüzden yavrular yuvadan düşmesin. <laughs> Buradan da bu mesajı vereyim. Yavrular doğa, yuvadan düşmesin. <laughs> Evet. Bu arada e, bu videonun artık sonuna gelmiş olalım. Böyle birkaç gündür çektiğim karışık kuruşuk videolardan derleme bir video olacak bu. Size anlatmaya değer gördüğüm şeyleri, çektiğim şeyleri toplayıp derledim ve size bir video hazırladım yine. Daha başka göstereceğim şeyler de var. Öyleyse onları da bir sonraki videoda izleyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ay çok çirkinim. Allah'ım. Görüşürüz. Bay bay.